Efendim Uğur Şimşek on bir aydır kayıp. Altı kardeşler, beş kardeş de burada. Hatta ki e, İsviçre'de yaşayan Demet Hanım bile İsviçre'den kalkıp kardeşini aramak için, abisini aramak için burada. Bu altı kişilik kardeş grubu içerisinde bir tek Uğur Bey eksik. Yıllardır birbirine bağlı, birbirini seven kardeşler on bir aydır Uğur Bey'den ayrılar. Şimdi e, arkadaşlar şu yirmi dördü ile yirmi yedisi arasındaki bir e, çizelgemiz var biliyorsunuz. Onu bir ekrana rica etsem getirelim. Seyircilerimize şöyle bir kısa da hatırlatma olur. Bugün bir de röportajını yayınlayacağım bir arkadaşının. Onun söyleyeceği şey de bu tarihler arasında olduğu için. Evet, yirmi dört ve yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi günleri arasında o üç gün içerisinde Uğur Bey kayboldu. E, bunu neden rahatlıkla söyleyebiliyoruz? yirmi dördünde gece Sivas'tan Ankara'ya gitti ama yirmi beşi gece yarısı e, saatler sıfır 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 beşi gösterirken ya sıfır sıfır beşi yani beş saniye geçeyi daha doğrusu Uğur Bey'in, Uğur Şimşek'in telefonu tamamen kapanıyor. yirmi beşinde Ankara'da e, sabah onu Hüseyin S isimli birlikte iş yaptıkları kişi karşılıyor. E, alıyor otogardan, evine götürüyor. Sonra yirmi beş Temmuz'da e, o gün bütün gün birlikteler, yemek yedik, oturduk dedi. Bir ara e, Uğur'un ortağı geliyor, Uğur Bey'in. Ortağı dediği kişi Hüseyin ilk defa gördüğünü söylüyor. İşte birlikte satacakları, yok efendim ihaleye girecekleri malzemeleri getirmiş. Bir türlü o malzemelerin ne olduğunu öğrenemedik hala. Bir malzeme malzeme deniyordu, onu öğrenemedik. Ve akşam saat e, akşam saatlerinde beş yüz bin liralık senet imzalıyor Uğur Bey. E, Hüseyin S'nin eşinin adına ve parayı da almadan evden ayrılıyor. Hüseyin Bey'in iddiası bu. Çünkü gören kişi o. Otogardan karşılayan kişi o. yirmi altı Temmuz Pazar günü de evine ortağıyla geliyor ve bir çanta dolusu parayı alıyor. Senedi de bir gün önce imzalamıştı ve bir çantada malzeme alıyorlar. Ee, iddiaya göre ortağıyla birlikte evden çıkıyorlar. Beyaz bir araca binerek gidiyorlar. yirmi yedi Temmuz Pazartesi sabahı sözde o gün bir ihale varmış. Uğur Bey Hüseyin Bey'den aldığı o parayla o ihaleye katılacakmış. yedi otuzda da Uğur Bey ile Hüseyin Bey Sincan yolu üzerindeki on iki kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz. Onun işte ne dedi o gün, ya şeker fabrikası falan dedi. Onun orada buluşuyorlar. Yanında diyor çok şık giyimli bir kadın vardı. Uğur Bey de Bir iş adamı gibi giyinmişti, çok şıktı ve o tarihten itibaren de kayıplara karıştı sözde. Ama ayın yirmi beşinde gece saat on ikiyi beş saniye geçe telefonunun kapandığını, nereden söylüyorsunuz bunu İsmail Bey?
Ee, şimdi e, Uğur'un kullandığı hattın e, e, faturası Ruhan'ın.
Ruhan Hanım'ın üzerine.
Ve biz bunu çıkarttırdık. on iki e, yani sıfır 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 beş. Ondan sonrası yok.
WhatsApp, WhatsApp'a girmiş. Ondan sonrası yoktur.
Anladım.
Zaten diğer günde, pazar günde ben aramıştım.
Yani
Yani cumartesi gece bağlantı kopmuş Uğur'la.
şimdi Hüseyin S'nin yirmi beş Temmuz akşamı beş yüz bin liralık seneti imzaladı ve parayı almadan evden ayrıldı, gitti dediği gece tek başına gittiğini söylüyor. Bir araba geldi mi onu almaya? Taksi çağırdınız mı? Hayır, evden çıktı ve yürüyerek gitti dediği akşam Uğur Şimşek'in telefonu gece on ikiyi beş saniye geçeden sonra telefonunda hiçbir hareket yok.
Evet.
Hiçbir hareket yok. Açılma yok, mesaj atma yok, WhatsApp'a girmek yok, atılan mesajlara bakmak yok.
İnternet yok, hiçbir şey yok.
Bu durumda biz şu soruyu Hüseyin'e defalarca sormamız gerekiyor ve soracağız da. Peki kardeşim, yirmi beşinde gece on ikide diyelim, gece on ikide telefonu kapanan adamla sen ayın yirmi altısında ve yirmi yedisinde nasıl haberleştin? Bu randevuyu nasıl belirledin? Ya da yirmi altısında hiç bu adamı aramadın mı? O seni aramadı mı? E, neden yirmi dört kırk sekiz saat boyunca o telefon kapalıydı ve sen onunla beş yüz bin lira da verdin ya pazar günü. Bir gün önce de senet imzaladı ya, hiç mi bir daha iletişime geçme ihtiyacı duymadın? Abi neredesin? Abi bir ihtiyacın var mı? Ne yapıyoruz? Pazartesi sabahı buluşuyor muyuz? yedi otuz değil de belki adam sekize alacak. Hiç mi aramadın? Yani senin evinden çıkıp gittiğini söylediğin gün Hüseyin, o geceden sonrası yok. En azından teknik olarak yok. Telefon olarak yok, kayıt olarak yok.
Kesinlikle.
Ne abla, çünkü ablanın üzerine olduğu için çok güzel dokümanlar alındı. Hüseyin kardeşim, senden avukatlarının e, numarasını istemiştim. Avukatının. Hasan Bey bir görüşme yapacaktı. Hala avukatınla ilgili bir numara, bilgi bekliyoruz. Hani bu kişisel verilerine, bilgilerine ulaşabildiğini söylüyorsun ya e, Uğur Bey'in. Nasıl ulaştığını merak ediyoruz. Bir. İkincisi, üzerine yedi tane tapu var diyorsun. Karısı da bugün ulaşabilir onunla ilgili tapu var mı, o var mı? Çünkü evlilik birliği içerisinde bilmesi gereken bir durum bu. Böyle bir bilgi yok. Sen nereden böyle bir bilgiye ulaştın ve nasıl ulaştın? Sana bu bilgileri kim veriyor? Ve avukatının numarasını lütfen bize ver. Ee, onunla bir konuşmamız lazım. Şimdi ben bir Sivas'a bağlanmak istiyorum efendim. Muhabirimiz Ee, Murat orada, Murat Sönmez. Bugün Murat'ın yanında Uğur Şimşek'in hem taksicilik yapıyordu hem de besi işiyle ilgileniyordu ya. Orada bir ortağı vardı, Ömer Bey. Ömer Bey'le birlikte besi paralarını topluyor, hisseler diyelim, Kurban Bayramı geliyordu ya.
Evet.
Onları topladığı ve besi işinde ortak olduğu Ömer Bey bugün canlı yayında olacaktı. Fakat geçen gün geldi, biz bağlanamadık ama bugün de o gelemedi. Muratçığım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Ömer Bey bize ne anlatıyor?
Evet, Uğur Şimşek'in gizemli kaybını araştırmaya devam ediyoruz. Burada da en önemli noktalardan bir tanesi de Uğur Bey'in memleketi Sivas. Sivas'ta çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sivas'taki çalışmalarımızda aslında Uğur Bey'in Ankara'ya gitmeden önce, yani yirmi dört Temmuz'dan önceki süreçte Sivas'taki çevresini özellikle araştırmaya çalışıyoruz. Bu çevre içerisinde en önemli kişilerden bir tanesi de yine beraber iş yaptığı Ömer ismindeki şahıs. Biz Ömer Bey'le iki gün önce görüştük. Ömer Bey evet kabul ediyor. Uğur Bey ile birlikte özellikle besicilik yaptığı için burada belirli bir komisyon karşılığında Uğur Bey'in hayvanları sattığını söylüyor. Özellikle Kurban Bayramı dönemlerinde belli bir komisyon karşılığında bu hayvanları sattığını söylüyor ve bunun karşılığında komisyon aldığını ifade ediyor. Yine geçen gün yayınımızda Hüseyin Bey'in iddia ettiği bir konu vardı. Uğur Bey'in üzerine bir tarla olduğunu, bir arazi olduğunu söylemişti. Bu arazinin de daha sonra Ömer Bey'in adına kayıtlı olduğunu öğrenmiş ve Ömer Bey'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini ifade etmişti. Bunu da sorduk Ömer Bey'e. Ömer Bey evet böyle bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ama kiminle konuştuğunu bilmiyor. Şu andaki e, programımızdaki ses tonundan Hüseyin Bey olduğunu düşünüyor ama o dönem içerisinde kiminle görüştüğünü bilmiyor. Evet, gerçekten Hüseyin Bey e, Ömer Bey'i aramış ve bu arazi ile ilgili kendisiyle görüşmüş. Daha sonra e, Ömer Bey bu telefon görüşmesinde e, güvenlik güçlerine bildirmiş. Ömer Bey yayınımız içerisinde olacaktı ama bugün söz verdi ama maalesef ki gelemedi e, şu an için yayınımıza. E, ama e, Uğur Bey ile son dönemde e, çok fazla mesai harcayan bir isim Ömer Bey. Dediğimiz gibi ticari olarak ilişkisi olan bir kişi.
Muratçığım peki o arsa gerçekten de Uğur Bey'in değil Ömer Bey'inmiş ve Uğur Bey kendisininmiş gibi mi pazarlıyormuş?
Evet, evet Ömer Ömer Bey bunu böyle ifade etti. E, arazinin kendisine ait olduğunu, e, Uğur Bey'in de özellikle bu satıştan bir kar elde edeceğini söyledi. Yine Hüseyin Bey ile görüşmesinde de bunu Hüseyin Bey'e aktarmış.
Ee, bir şey daha, o dönemde tabii bir besi paraları vesaireler toplanmaya başlamış. Vermiş mi mesela o payları vermiş mi Ömer Bey'e? Yoksa yanında topladığı paralar da mı vardı o gün giderken?
Herhangi bir e, para alışverişi, yani kalan bir para alışverişi olmadığını söyledi. Yapılan bütün e, satışlardan iki taraf da payını almış.
Ankara'ya gideceğini söylemiş mi?
Hayır, Ankara'ya gideceğini söylememiş e, Ömer Bey'e. Zaten Ömer Bey çok fazla da ben görüşmüyordum, çok fazla özel hayatını bilmiyordum diyor. E, sadece yurt dışından geldikten sonra burada çeşitli işlerle uğraştığını, işte böyle küçük işlerle komisyon elde ettiğini söyledi.
Bir şey daha Muratçım. Şimdi Hüseyin Bey bize hep dedi ya, işte onu bunu dolan, para alıyordu, borç dolandırıyor demeyeyim de borç alıyordu, ödemiyordu bir sürü insan.
Evet.
Mesela bir tanesi de Ömer Bey olabilir mi? Böyle bir şey söyledi mi sana?
Şunu söyleyelim, Ömer Bey'e de bunu sorduk. Ee, Sivas'taki yapmış olduğumuz çalışmalarda da gittiğimiz insanlara tek tek bunu sorduk ama hiç kimse Uğur Bey'den böyle bir e, alışveriş yaptıklarını, kesinlikle Uğur Bey'in kendilerini aldattığını, paralarını aldığına yönelik hiçbir bilgiye ulaşmadık.
Söz konusu değil Serap Hanım.
Şu ana kadar görüştüğümüz herkes Uğur Bey için çok iyi bir insan olduğunu, kendi halinde işine baktığını, sadece para kazanmak için biraz hırslı olduğunu söyledi ama dolandırıcılık anlamında herhangi bir bilgiye ulaşamadık.
Ya da birinden borç aldı, taktı, vermedi, böyle bir şey de hiç...
Böyle bir bilgiye kesinlikle, kesinlikle ulaşamadık.
E, açıkçası, açıkçası Muratçım, programa da böyle bir ihbar gelmedi. Böyle zamanlarda ihbar yağar. Yani hakikaten bildiğiniz yağar yani telefonlar.
Tabii. Benim kardeşim, özür dilerim, benim kardeşim sözünde sadık bir insandı.
Ya var olan bir şey çıkar zaten.
Yani verdiği saatte, borcuna, yani bugüne kadar böyle yüksek bir para hiç kimseden almamıştır. Yani bir de karşılığı karşılığı olmayan, yani karşılığında
Bir de karşılıksız.
Mümkün değil yani.
daire yok, arsa yok, ne bileyim bir ipotek yok, hiçbir şey yok. Bu beş yüz bin lirayı mümkün değil. Benim kardeşim çok çok aldıysa, hanımı da söylüyor zaten. Yani kimden borç aldıysa eşinin, ailesinin ve bizlerin muhakkak haberi olurdu. Muhakkak. Yani böyle yüklü bir miktar parayı da yani akıllara zarar. Ben, kimse inanmaz.
Yapmaz yani Serap Hanım, yapmaz. Yapmaz yani.
Yani Sivas'ta da sorun. Biz belki biz kardeşiz, bize belki inanmayabilirler ama gitsinler Sivas'ta sorsunlar.
Bir de Serap Hanım.
Böyle bir parayı yani kimse kimseye zaten vermez. Yani çocuğa söyleseniz çocuk da inanmaz.
Bir de karşılığı olmayan bir parayı.
Bir virgül koyabilir miyim Serap Hanım?
Efendim Yıldırım tabii.
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Genel olarak bütün, yani hepimiz açısından söylüyorum. Bir çocuğa dahi bir ateşe yaklaşırken cız dedim mi daha yaklaşmaz. Yani korkar ve ondan tedirgin olur. Şimdi ben sizden yüz seksen bin T L bir para aldıysam, bırakın yüz seksen bin T L'yi, internet üzerinden insanlar alışveriş yapıyorlar. <clears throat> Dolandırıcı dahi hani böyle bir siteler olduğunu siz medyanın içerisindesiniz. En ufak bir sıkıntı olduğu zaman ne yapıyor? İşte tüketici haklarına, emniyete, bilmem nereye başvuruyor. Yani rakamlar o kadar uçuk, o kadar abartılı bir şey ki yüz seksen bin lira şimdi ben sizden aldım veya herhangi bir şahıstan aldım. Siz bir daha bu beş yüz, bir de iki yıl görüşmediğiniz bir insana daha nasıl beş yüz bin lirayı veriyorsunuz?
Niye güveniyorsunuz yani?
Bu.
Nasıl bir güven bu?
Ben
Ve o ihaleye o gün nasıl gitmiyorsunuz yani?
Niye gitmiyorsunuz? Evet.
Yani.
Serap Hanım çok özür dilerim.
Beni istemediler diye.
Ek olarak sadece şunları bir Hüseyin Bey'den öğrenebilsek çok memnun olabilirim.
Sen sorularını sor. Ben Hüseyin Bey'in bizi izlediğini düşünüyorum.
Aynen, aynen büyük bir ihtimal.
Belki bağlanır.
Bir de ben şöyle diyeceğim Serap Hanım, Ömer Bey'le zaten e, emlakçılık da yaptılar.
Hüs- Ablacığım bir daha
Hani besicilik yaptılar. Daha önceden emlak dükkanı da açtılar. Yürütemediler. E, on beş Temmuz olayları falan oldu.
Pandemi süreci girdi. Bayağı bir gerçekten sıkıntı. Bu besicilik döneminde de bayağı bir sıkıntı yaşadı kardeşim.
Ya bu besicilik döneminde de diğer işlerde de kardeşimin bir payı yoktur.
Evet, gerçekten şu anda
Sadece kardeşim komisyon alıyordu. Yani burada yanlış anlaşılmasın, işte Uğur besicilik yapıyordu veya Uğur emlakçılık yapıyordu veya işte
Yani yüz
yapıyorlardı. Dükkanı birlikte
yapıyordu ama
elli tane
kurdular.
komisyon olarak.
kurban mesela aracılık ediyordu. yüz lira alıyordu gibi
Evet.
Evet.
mesela
Örnek veriyorum.
Evet, evet,
Aynen
kurban başına gibi.
evet, evet.
öyle, aynen öyle.
Sen bir sorularını sor Yıldırım.
Şimdi e, öncelikle şunları öğrenmek istiyorum. İhale saat kaçtaydı? Bu bir. İkincisi ihale neredeydi? İki. E, ihale saati kaçtaydı onu demiştik, evet. Ne ihalesiydi bu? Üç tane soru.
Yıldırımcığım biz bu soruların hepsini sorduk.
Sorduk. Sorduk.
Evet,
Aynen.
Hatta bir
evet.
Ama hiçbir şekilde cevap alamıyoruz.
kere değil ikişer üçer kere sorduk, bilmiyorum dedi.
Yani hayır, şimdi bakın yedide buluştuk dediğinizde bu kadar kısa bir sürede kaç dakika görüşebilirsiniz? Tamam hadi ben gidiyorum mu dedi. Bir de şunu söylemek istiyorum ek olarak. Şimdi e, Serap Hanım sizler de iyi bilirsiniz. Kısmen belki Ankara'ya gidip geldiyseniz. Ben kısmen bir kroki var. Eğer bir harita açabilirseniz ben size daha çabuk yardımcı olabilirim.
Tabii o Sincan haritasından bahsediyorsun.
Doğrudur, doğrudur. Bir yardımcı olabilirseniz daha uygun olur benim için.
Tabii ki, tabii ki hemen memnuniyetle açalım.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Hem Hüseyin Bey'in haklılığını ifade edelim. Bir dakika ablacığım.
Hemen arkadaşlar.
Haklı olduğu birçok yönleri var zaten. Onları da ben şey yapayım.
Ha, gel böyle şöyle gel Yıldırım.
Şimdi şöyle söyleyeyim Serap Hanım. Bakın ben burada zaten kağıtta da çizdim. Hüseyin Bey'in tabiriyle anlattığı yol güzergahı Ayaş yolu Sincan istikametine geldiğiniz zaman bu tarafa doğru gider. Yani benim karşımda şu an sizin bulunduğunuz istikamete doğru gider. Ankara istikameti ise Sincan tarafından geldiğiniz zaman yani solunuzda, batınızda kalır. Anlatabildim mi? Gerinizde kalır.
Bu tarafta kalır.
Tabii ki. Yani Ankara bu tarafta kalır. Ayaş yolunun istikametinde size şunu söyleyeyim. Şimdi Ee, birincisi şeker fabrikası. Örnek söylüyorum, ben tam kısmen gözüm şey olduğu için yadırgıyorum biraz. Örnek söylüyorum, şeker fabrikasını bura olarak kabul ettiğimizde buranın yürüme mesafesi yaklaşık on üç kilometre değildir. Kısmen söylüyorum, yani net olarak demiyorum. on altı kilometreye yakındır. Bu bir. İkincisi Hüseyin Bey'in yani X yerin şahsın bulunduğu yerse tam çaprazındadır. Bu yolun geçme güzergahında bir kısmında e, yani kısmen hatırladığım kadarıyla bariyerli olması lazım. Bariyerli olmasa bile bu yolun güzergahından buraya geçmesi için, anlatabildim mi? Bu insanın saat sabah beşte kalkması lazım. Yürüyerek bir insanın oraya varma saati yaklaşık kırk beş dakika, elli dakikadır. Yani on beş on altı kilometre yürümesi kısmen iki kişiyle birlikte bir hanımefendi bir bayan, örnek söyleyeyim topuklu bir ayakkabısı var, spor ne olursa olsun.
Tabii.
Çok şık giyinmiş ya.
Artı yani şunu söyleyeyim. Şimdi buradaki bu güzergahın çakıştığı yer nasıl biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Bu Ankara güzergahı Ayaşoğlu'nun şu kısımları ben şöyle söyleyeyim. Örnek söyleyeyim, bu kısmı zaten boş arazi. Burası işte galeri sitesi var.
Diyorsun ki Ankara'da eğer bir ihale olacak olsaydı Ankara yönü bu taraftaydı.
Yolun kapısı tersinde. Evet.
Şurada buluşurlardı. Buradan devam ederdi Ankara'ya.
O tarafa giderlerdi.
Bunu mu anlatmaya
Kesinlikle öyle.
Orada mutabıkız.
çalışıyorsun?
Evet Serap Hanım.
Ayrıca şunu söylüyorum.
Ha, evet.
Hüseyin Bey şimdi araçla gittim geldim. Hani o gün size dedi ki ben aracı bıraktım, araçsız gittim dedi ya bunların yanına. Ben doğru anladıysam. Her ikisini de alternatif olarak düşündüğümüz zaman yani e, harita üzerinden veya görsel olarak ben orayı canlandırdığım zaman Ankara'yı iyi biliyorum çünkü kısmen.
Ee, şimdi Hüseyin Bey, örnek söylüyorum. Uğur abimgil bu taraftaysa Hüseyin Bey solunda kalıyor, şeker fabrikası sağında kalıyorsa istikamet zaten tersi. Araçla da gelse şurada bir yerde yol ayrımı olması lazım. Burada yani yolun başlangıcı lazım. Anlatabildim mi? Yani Ayaş yolu istikametine gittiğiniz zaman bu aracın buradan araçla da gelmiş olsa buradan gelip böyle dönmesi lazım.
Yani tam tersinden bahsediyorum.
Artı yani araçla geldiğin insanları sen orada niye bekletesin ki? Kardeşim yolun bu tarafına geçin. Ankara zaten bu tarafta.
Herhalde evet.
Yani Ayaş yolu dediğiniz yer tamam. Mesela şuralarda galerici sitesi var, boş araziler var, işte kısmen böyle ormanlık alanlar var. Yani ben e, kısmen hatırladığım kadarıyla buradaki çakışmayan şey ne biliyor musunuz? Buradaki beklettiğin insanları araçla alsan bile, anlatabildim mi? Sen buradan gittiysen sen geri buradan ters yönden buraya nasıl geldin? Yani buradan gelme şansın da yok senin. Hiçbir şekilde tutar bir şey yok. Ha Hüseyin Bey hakkıdır. Şeker fabrikasının önünde. Mesela ben Hüseyin Bey'e sadece şunu sormak istiyorum. Diyorum ki sen şeker fabrikasını şurasını kabul edelim. Şeker fabrikasını tam neresinde bıraktın? Şeker fabrikasında bıraksa, buraya da bıraksa buradaki bütün yollar patika yoldur. Stabilize dediğimiz yollardan, anlatabildim mi? Orada araçla gelme gibi bir ihtimalin yok. Vardır ama kısmen stabilizenin biraz daha üstünde tabiri caizse tarla tipi yollar vardır. Eğer ki senin evin sol taraf, yani benim şu anki duruşuma göre sol tarafta kalıyor ki senin anlattığına göre, onun anlattığına göre şeker fabrikası sağda kalıyorsa istikametleri hiç çakışmıyor. Bir. İkincisi yani sabah görüştüysen veya e, pazar günü görüştüysen, sabah bu insanla görüştüysen e, saat kaçta görüştün sen bu insanla? Mesela yirmi altısı görüştüm diyor ya.
Görüşemez. Çünkü yirmi beşi gecesi zaten telefon hareketleri bitti, sona erdi.
Tamam. Tamam ama şeker fabrikasını
Ya bir de şöyle bir şey var.
Serap Hanım bir de şimdi
oraya bıraktım diyor ya.
İşte onu ben soruyorum işte.
şöyle bir şey var.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi şeker fabrikasını oraya bıraktım, bu adam ne oldu?
Yani bu insanı hani atıyorum pazar günü görüşecektik, planladık ya.
Bir şirket hattı var diyor da Uğur Bey şirkette çalışmıyordu ki.
Hayır Serap
Evet.
Yalnız
Hanım, öyle bir şey söz
Yani
o, o numaradan aradığını da söylemedi.
konusu değil.
O numaradan görüşme yap.
ben onunla hiç görüşmedim dedi.
Ben hiç o, o, o telefonda hiç görüşmemiştim
Evet, onu da hiç söylemedi.
Ama
kendisiyle diyor.
Ben dedi normal şahsi bir tane daha şirket hattı var.
hattı vardı ama ben görüşmedim dedi. Peki hattı varsa niye görüşmedin?
Ayrıca Serap Hanım şöyle bir şey.
Biz hiç görmedik.
Görüşmediğin hattı nereden biliyorsun?
Evet.
Bir de
Pazar günü siz sözleştiyseniz pazartesi günü belki bu insan uyuyakalacak, belki hastalanacak, belki gelemeyecek, belki gerçekten hiçbir şey yapmayacak.
Yıldırım. Yani birisini bekleseniz beş dakika gecikse telefon açıyorsunuz,
Böyle bir mantık yok yani.
hayır ya da o beş yüz bin lirayla kaçacak.
arıyorsunuz.
Evet.
Değil mi ya?
Belki
beş
O da
diğer Serap Hanım, Serap Hanım bir de şöyle bir şey söyleyebilirim.
yüz bin liradan bahsediyoruz.
Tamam ortaklar vardı diyor e, şahıs. Diyor ki ortaklar var. O zaman o ortaklarla beraber o ortaklar aldı gitti o parayı belki. Uğur ne oldu? Hani diğer isimlerini bilmiyorum diyor.
Ya da şöyle bir alternatif var. Hüseyin Bey de gerçekten şunu söyleyeyim, kendi parası var bu işin içerisinde. Anlatabildim mi?
Niye başkalarını korumak istiyor belki?
Abimin nerede olduğunu çok net olarak biliyor. Net olarak biliyor. Kendi parası da yüklü bir paraları var. Yani bu kadar zengin, varliyetli bir insansa. Abimin de yerini de söylemek istemiyor. Anlatabildim mi? Parasının yanacağını düşündüğünden dolayı. Hani kendine bir güvence, bir teminat alamadığı için o günkü televizyon programında hani dedi ya, e, geçenki programda işte devlet vergisiz olduğu için falan el koyuyorlar diye.
Bu işte ne bileyim belki farklı bir şeylerden dolayı parayı kazandılar. Anlatabildim mi? Tek kalem doğrudur. Ticaret yapmış olabilirler. Takdir ediyorum. Hüseyin Bey zeki bir insan
Evet, yanlış bir şey yok.
E,
yani.
Ticaret yapmak için, para kazanmak için gidiyorlar.
tamam yaptılarsa Uğur'un paraları nerede? Birlikte ortak yaptılarsa.
İşte soru bu zaten Serap Hanım.
Ha, ben de onu diyorum işte.
Evet.
İşte bir de şu,
Uğur'un parası nerede o zaman?
Serap Hanım bir şey daha söylemek istiyorum. Yani şöyle bir ben şöyle bir e, izlenime kapılıyorum. Gerçekten böyle bir şey. Bizim kardeşimiz kayıp, bizim canımız gerçekten çok yanıyor. Biz hepimiz burada tek dilek, tek yüreğiz. İnşallah Allah'ın izniyle de güzel şeyler duyacağız sayenizde olmak
İnşallah.
Yavaş, yavaş.
kaydıyla. Ama ben bu kişide hiçbir şekilde böyle bir iç acısı hissetmiyorum ya. Benim açıkçası gerçekten maddi olarak böyle bir yıkıntının içine girsem derim ki ya kardeşim, senin kardeşin kayıp, anlıyorum seni, senin canın
Yani bunu...
Sizden önce ben gelirdim.
yanıyor.
O gelirdi bu programa.
Ama yani benim
Evet, evet.
Bakın
gerçekten canım yanıyor.
yani bugüne
Benim çoluğumun
sizden
kadar Uğur,
çocuğumun parası.
önce sizden önce o gelip benim beş yüz bin liralık bana
Uğur'u neden aramamış? Bana diyor ki,
Aldı gitti.
senet verdi, paramı aldı gitti.
Evet.
Ben Uğur Şimşek adlı kişiyi arıyorum diye o gelirdi.
Ben olsam söylerim Serap Hanım, kendi adıma düşünüyorum bunu.
Şimdi biz arabaya da takıldık. Arabanın bir modelini öğrenemiyoruz. Mesela bir de emanet aldığınız bir aracı, Serap Hanım sizden ben bir araç alsam veya avukat beyden herhangi birinden bir emanet araba almış olsam, anlatabildim mi?
Rengi yok.
Bunun bir ilk defa bir benzinine bakarım. Çünkü sonuçta ihaleye gideceksiniz, Ankara içinde dolaşacaksınız. Bir yerden e, benzin almış mı veya hemen aracı götürdüyse benzinin olup olmadığını biliyor mu veya akrabasına dedi ki kardeşim depoyu doldur bana ver mi dedi. İkinci de bir merak ettiğimiz bir şey daha şu var. Şimdi e, hani Hüseyin Bey sürekli diyor işte şuydu buydu. Yani ben net olarak şunu sormak istiyorum. Kardeşim senin paranı teminat altına alamadığın için sen güvence altında değilsin. Anlatabildim mi? Hı hı. Senin büyük paraların var. Abime verdiğin, beraber iş yaptığınız, diğer ortaklarınız, anlatabildim mi? Belki onlar da Hüseyin Bey'i kandırdılar. Hüseyin Bey çok haklı olabilir. Yani ben biraz agresif davranıyor olabilirim ama tabii ki biraz canımız canına haber alamadığımıza. Bize sadece Hüseyin Bey'den istediğimiz ne biliyor musunuz? Abiniz yaşıyor, bitti. Bu kadar ya. Biz burayı da terk ederiz, emniyetle de bağlantıyı keseriz, her şeyi.
Ya sadece biz bilgi almak istiyoruz Serap Hanım.
Hiç problem değil, hiç problem
Bizim kimseyi suçladığımız
yani
değil.
ya da kimseyi yargıladığımız yok.
sen Hüseyin Bey sen bugüne kadar Uğur'u neden aramadın?
Canımız yanıyor yani.
Yani sen diyorsun ki bana İbrahim Bey sürekli paradan bahsediyor, paradan bahsediyor. Bizim parayla işimiz yok. Bak kardeşim sen
Paranın peşine düşmesi gereken sensin
Kendisi
Parası, evet,
normalde.
aslında.
yani Uğur'un
para düşer.
Çektik abla.
peşine senin düşmen gerekiyor. Sen arayaydın. Sen bugüne kadar niye aramadın Uğur'u? Sen diyorsun ki aradım telefonu kapalıydı. Telefonu kapalıydı da sen gidip bir emniyette sordun mu veya gelip bir ne bileyim televizyona veya medyaya veya internete.
Aileyi aradı mı?
Evet.
Yani sen diyorsun ki onlar beni aramadılar.
Sizden birini aradı mı?
Hayır Serap Hanım, hayır.
Yıldırım iyi tanıyormuş ya mesela.
Sen bizi niye aramadın kardeşim?
Ay yani ben
Diyedin ki ben para verdim adam kayboldu gitti.
Biz onu tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Ya tamam sen belki sen de belki parandan vazgeçtin. Belki de istiyorsun orasını bilemiyorum. Ama diyedin ki ya arkadaşım bu adam en son benimle beraberdi. Bu adam beş yüz bin lira para aldı gitti. Sen bizi niye aramadın arkadaşım?
Ya
Mesela abimi e, e, emniyette gördüğünden mesela bahsetti. Ya ben gördüğüm bir insana kesinlikle sorarım. Ay ne güzel iyi olacak, hastanın ayağına doktor gelir misali diye düşünürüm. Kardeşi gelmiş, bundan daha iyi kim yakın olabilir?
param da gitmiş ya.
Bana kim bilgi verebilir?
Gider tanışırım dedi ya,
Kardeşim kesinlikle,
Yani yani
gel bir çay içelim kardeşim. Benim de paramı aldı, abiniz ortadan kayboldu.
kesinlikle Serap Hanım. Evet.
Ne güzel hazır ayağına kadar gelmiş bir insan.
Bir şey biliyor musunuz diye.
Belki de biliyorum, belki de biliyordum.
Bulmak zorunda değilsiniz, araştırmak zorunda değilsiniz.
Sana yardımcı olabilirdim. Ben bir de şunları eklemek istiyorum.
Gerçekten.
Ee, Serap Hanım, Hüseyin Bey büyük bir ihtimalle bizi duyuyordur. Umarım duyuyordur. Bize yardımcı olacağından çok mütevazi beyefendi insan olduğunu görüyorum. Konuşmalarından olsun, e, tavırlarından olsun.
Ee, şunu öğrenmek istiyorum. Sayın avukatımız da gerçi iyi bilirler de. Şimdi e, yani Hüseyin Bey'i çağırırken işte savcılık kanalıyla mı, tebligat yoluyla mı gitti? Emniyet mi çağırdı? Yoksa kendi isteğiyle mi gitti? Hani ben ya hani aradan kaybolalı zaman aşımı daha aktif bir şey yokken sen bu bilgiyle e, yani sana...
Ben şöyle zannediyorum. E, yirmi beşinde oraya girerken görülmüş ya evine. E, zannediyorum o ka- kamera kayıtlarından ona ulaştılar. Ama aynı kamera kayıtlarında ne pazar günü ortağının geldiği, ne e, Uğur Bey'in
Uğur'un geldi.
Aynen.
geldiği, ne de efendim cumartesi günü öncesinde yine ortağının geldiği. Bunların hiçbiri yok.
Veyahut da çıkış görüntüsü var mı acaba?
Çıkış görüntüleri,
Yani.
Eve giriş görüntüsü var
ellerin ha,
Evet Serap Hanım, ben onu da sormak
ama çıkışı var mı?
valizlerle çıkmalar, bir, bunların hiçbiri yok.
istiyorum.
Bir de valizlik o kadar para neymiş ki Serap Hanım?
Ya bir de şu...
Bunlar bankacılık mı yapmışlar? Mesela ben diyorum valiz derken, valiz derken bayağı büyük bir para olması lazım.
E beş yüz bin liraysa tabii bayağı bir e, T L olarak verdiğinde iki
Serap Hanım hayır.
Evet.
yüzlük bile olsa bir, bir çanta yani bir şey.
Hayır. Ha, yok o kadar yapma Serap Hanım. Şunu söyleyeyim yani iki yüzüyü de düşünsek yani siz takriben tabii ki söylüyorsunuz ama hani bunun hepsini T L olarak mı verdi? Bu bir. İkincisi işte bir kısmını o gün de söylemiştim ben size. İşte bir kısmını döviz müydü veya işte param yetmedi. Ya avukat bey benim üç yüz bin liram var. Benim sevdiğim bir dostum geldi, ortağım kaldı. Şu yüz bin liralık bilerzim eder. Örnek söylüyorum hanımının bilerzini götür bozdur mu dedi veya kendisi mi bozdurdu? Şunu öğrenmek istiyorum Hüseyin Bey'den. İlk ifadeye gittiği tarihte savcılık kanalıyla mı gitti? Emniyet mi çağırdı yoksa kendisi mi acaba kendinde hani ben gideyim yardımcı olayım dedi. Suçluluk anlamında demiyorum, tenzih ederim. Ya evet çünkü bizim gittiğimiz söylediği tarih üçü. Yani sen ayın yirmi beşinde veya üçünde neyse bu şekilde gittiği zaman sana nasıl ulaştılar bunu?
Şimdi yirmi beşi dedik ya, ondan sonrasında üçünde çağrılıyor ya, o süreçte sizin de bir kayıp başvurunuz var ya, o dönemde belli ki emniyet bir çalışma yaptı ve AŞTİ'den yani otogardan sonraki görüntüleri takip etti ve Hüseyin Bey'in, e, şey Uğur Bey'in bir araçla alındığını ve ta, e, devamında da sabah ya bir de gündüz ya Sincan'daki Hüseyin Bey'in evine giriş görüntülerini buldu.
Evet, evet. Tamam. Evet.
Onun üzerine de onunla irtibata geçmiş olabilir. Tabii bu konuda bizi Hüseyin Bey daha net aydınlatacaktır ama şu zaman çizelgesini getirirsek ekrana arkadaşlar bir şey daha söylüyorum. Hüseyin Bey, kardeşim, bunu emniyet de neden seni çağırdı, neden sana sorular sordu?
Aynen.
Çünkü Uğur Şimşek'i son gören kişi sensin. Çünkü yirmi beşinde diyorsun zaten aldım, getirdim, evdeydik, senet imzaladı vesaire. Evden çıktı gitti diyorsun. Bunu nasıl ispatlıyorsun? Sonra diyorsun ki pazar günü tekrar geldiler. Bunu nasıl ispatlıyorsun? Ee, sabah yirmi yedi Temmuz sabahı yedi otuzda buluştuk diyorsun. Bu sen sadece bunları söylüyorsun.
Ama bunları ispatlayamıyorsun. Ispatlı olan bir tek şey var. yirmi beşinde gece on ikide Uğur Şimşek'in telefonunun hareket, bütün hareketleri durdu.
Tamamen.
Yani onu son gelen kişi sensin. Ama sekizde, ama dokuzda, ama on ikide onu bilemem. Sen diyorsun ki sekiz dokuz gibi Sincan'da taksi bile çağırmadan nereye gitti bu adam?
Aynen.
Bir de bir şey.
Kız arkadaşıyla buluşacaktı. Oraya bile gitmek için bir vasıta lazım herhalde.
Mutlaka.
Serap Hanım, üzerinde nakit olmayan bir insan bakın saat on bir dediğiniz zaman tramvay, metro, bir her şey biter.
Bir de pandemi süreciydi Serap Hanım o dönem.
Bu yolda, bu yolda, bu yolda,
Belki yasak vardı.
Evet, belki yasak vardı.
Ayaş yolunda, yani İstanbul'da yaşıyorsunuz, siz daha iyi bilirsiniz. Bayan dahi olsanız taksi bulmanız zordur. Büyük şehirlerde kısmen rastlarsınız. Ankara gibi bir yerde nedir biliyor musunuz? Adam şunu düşün, alkollü mü, sarhoş mu, kapkaççı mı? Malum herkesin başına geliyor olabilir. Yani o saatte taksi bulman dahi mümkün değil. Artı sen buradan bu ulaşımı nasıl gideceksin? Üzerinde hani biraz önce o, o gün avukat beyin de söylediği gibi bin dokuz yüzde sadece kartlı olan bir insan, üzerinde nakit parası olmayan bir insan taksilerin birçoğunda kartvizit yokturdur. Yani yeni yeni post aktif
Peki Yıldırım,
Bir de
almaya geçti.
size şu haberi vereyim. Ee, Hüseyin bağlanmıyor.
Buyurun Serap Hanım. Neden?
Bilmiyoruz. Bağlanmayı reddediyor. Zaten o en son bir konuşmamız vardı ya.
Hı?
Sen hangi araçla gittin o Sincan yoluna?
Evet.
Sen kimin aracıyla gittin? Araç otomatik değildi, yok manueldi.
çünkü daha önce dedi ki ben oraya yürüyerek gittim dedi.
Sonra dedi bıraktım dedi. E sen karını almaya köye gidecektin. E arabayı kullanamayacaktım.
Evet.
O zaman yeni araba, arabanın rengi, plakası, kimden aldın? E, avukatın kim? Sana bu bilgileri veren.
Modeli aynen.
Bu soruların ardından Hüseyin bizimle iletişimi kesti.
Tabii tabii.
Bu soruların cevabını istiyoruz Hüseyin ve o gece saat on ikide kardeşim onu son gören kişi sensin.
Ama
Bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Diğerleri afaki. Sincan yolu on kilometre, şeker fabrikası, çok nokta atışı bir yer. Yani çok herkesin hani e, Ankara'yı az çok bilen birinin bileceği bir yer ya da o mıntıkayı. Efendim bir tane kadın. Kadın yani kim?
Şık giyinimli ama hiçbir eşkal yok.
Şık giyimli. Hiç eşkal yok.
evet.
Efendim e, Uğur Bey iş adamı gibi giyinmiş.
Sarışın mı esmer mi kim?
Adamın öyle bir kıyafeti yok yani.
Kesinlikle yanında hiçbir şey yok Serap Hanım. Ben eminim.
Yanında olmadığı gibi evde de öyle giyinen bir adam değil.
Evet.
Dolayısıyla bu soruların cevabını e, emniyet tekrar çağıracaktır seni. Bu soruların cevabını vermek durumundasın. Şu avukatının da bir numarasını ver bize lütfen.
Serap Hanım ben...
Ee, özür dilerim, virgül koyacağım çünkü Emine Hanım'ın konusuna geçeceğim. Bu arada Uğur Bey'in yine böyle bir işte çay ocağında çay içerken tanıştığı ve birlikte iş yaptıkları bir arkadaşı var, Ahmet diye bize röportaj verdi. Onu da yarın yayınlayacağım. Zannediyorum diğer ortağı e, Ömer Bey de yarın yayında olacak. Ve bu arada Hüseyin'e şunu da söylüyorum. Bize eşkal ver. Ortak iki kere evine gelmiş. Böyle bir adet yok. Amerika'da da Avrupa'da da Türkiye'de. Sarı çizmeli Mehmet Ağa diye mi tanıştırdı seni? Ahmet mi dedi, Mehmet mi dedi, Hasan mı, Hüseyin mi dedi? O da elini uzatıp merhaba ben Ahmet bir şey demiş olması lazım. Ve sen bu ismi bize söylemiyorsun. Eminim emniyete de söylemedin. Çünkü en kolayı şudur. Bilmiyorum, söylemedi.
Nasıl
Tamam. Tamam
Böyle bir şey yok
söylemez ya?
isim, isim olmasın ama eşkal ver,
Serap Hanım ya.
Şimdi
Böyle bir şey yok.
eşkal.
ben
Eşkal. Peki virgül koyuyorum, yarın devam edeceğim bu konuya.